Malzemelerimiz ne var? Biberimiz var. Kırmızı biber, yeşil biber, patlıcan, havuç, limon. Bununla salata yapmayı düşünüyorum. Burada dünden kalan bolognese sosu kaldı bir miktar. Onun için patlıcanlı bir yemek yapacağız. Fikrimi değiştirdim ya. Bu tarifi yapacağım. Şöyle sardıramıyor muyum bunu? Hı. Şöyle. Bu güzel. Hadi bunu yapalım. Hadi. Nereye koyacağımı bilemedim. Buraya alabilirim. Biraz sohbet de edebiliriz. Nasıl gidiyor, neler yapıyoruz? Tübingen'deki dil kursundayız ama galiba Heilbronn tarafına geçme planımız olabilir. İlerleyen zamanlarda eğer öyle bir değişiklik yaparsak bahsederim. Zaten bu dil kursu, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz ayrı bir video çekeceğiz, bunları anlatacağız detaylıca. Yemeğe devam edelim. Şimdi tahtamızı aldık. Sizi şöyle şuraya alayım. Daha iyi görebilirim. Bir adet bıçak alalım. Aa, makine boşaltılacak. Yardımcı olmak ister misin? Kalktığında çöp de dışarı atılacak. Seninle konuşuyoruz. Duymamazlığa mı geliyorsun şu an?
Ben mi?
Sana diyorum.
Yok aşkım.
Kalktığında yardımcı olur musun?
Tabii ki olur.
Tamam, teşekkür ederim.
Çok güzel.
Ya.
Hadi bakalım.
Cacığımla biberimle ben resim atacağım vallahi Almanya grubuna.
Biz bugün çok güzel şeyler aldık. Hem kupa hem de kase. Allah'ım, böyle bir kupa aldık. Şimdi bunları bir paketleyelim.
Ya.
Je eine Lagerhalle und ein angebautes Wohnhaus brannten.
Şarap alıyorsun böyle aşkınla.
<laughs>
Bardağımız, şeyimizi, fincanımız ne oluyordu? Kadehler var. Evet.
Ah, kadeh bile var.
Kadehler de var. Evet.
Vay.
Aşkınla kadehle.
7/24 otomat.
Erken gidiyorsun. Akşam çıktığında da hava karanlık oluyor. Gökyüzünü görmüyorsun.
Harika gözüküyor ya. Gibime geliyor. Dolmayı da yaptık mı? Yeter. Tuval yengemin yemeklerini de çok severdim ben.
Evet, onun da el lezzeti güzel gerçekten.
Hmm.
Biz burada bir mısır yapacağız.
Bundan istiyorum.
Evet, böyle bir makine alınmış.
Yok, senin modelinden.
Şimdi burada Medineciğimle mısır yapacağız. Hadi bakalım.
Deneyelim bakalım.
<laughs> Deneyelim köşemizde bugün.
11.
Deneyelim.
Ein.
Neyse bir az deneyeyim.
Deneyelim, yapalım.
Ya. <laughs> 13.
Yağ falan atılıyor muymuş?
Hayır ya, yasakmış.
Aa.
Ben de.
Çok iyi. Beğendin mi Taylan?
Oo, süper.
Güzel çek. Biraz kötü çıkıyorum sanki. Açıyı ayarla. Güzel çek beni.
Ja, bitte. Da war.
Çok iyi.
Oh, sıcak.
Sıcak. Senin şekeri yediğin gibi ben de seni yiyeyim mi?
Hayır, ben yiyeceğim. Onun yanaklarını ben yiyeceğim.
Hayır. Nein. Nein. Gel otur. Hadi yiyelim gelene kadar Melina.
Merhaba.
Merhaba. Siz de yiyin. Hadi. <laughs> Yiyecek mi? Taylan Abdullah ile beraber oynadıkları oyunun videosunu çekmiş. Büyük ihtimalle bu videodan Abdullah'ın haberi bile yok. Taylan burada Abdullah'a oyunun nasıl oynanacağını öğretiyordu. Oyunları bittikten sonra hadi gelin başka bir şey oynayalım dedik. Baktık birazcık bowling'e karar kıldık. Ufak bir bowling turnuvasından sonra bugünü oyun günü ilan ettik ve okey ile devam ettik.
Bittiğini çekiyor.
Evet. Evet.
Hadi Taylan. Kalecinin üstüne attın.
Ich hasse Freistöße.
Bir beceremiyorsun.
Ich hasse Freistöße. Aber Elfmeter mag ich. Und ich weiß, dass du da stehst.
Nein, Gamze abla.
Nicht anne, das ist Gamze
Tamam.
Yedik.
Teşekkür ederim.
Ama onu keşke daha. Ben işine devam edin, oraya yapıyorum. Sen devam et, yapmayın.
Şunu gönderebilir miyim ya?
Tabii ki. Zupa.
Raclette, Almanya başta olmak üzere çevresindeki ülkelerde kış aylarında ve yılbaşı gibi özel günlerde popüler bir yemektir. Raclette sosyal bir yemek olarak bilinir çünkü genellikle bir masa etrafında bir grup insan tarafından paylaşılır. Herkes kendi tabağını oluştururken bir yandan sohbet eder ve birlikte vakit geçirirler.
Evet. Şimdi şunu bir alayım ya.
Anne.
Ha, mu?
Anne, guck mal.
Hele aç Taylan.
Yavaş. Ayşe yavaş.
Bitte mal.
Teşekkür ederim.
Aa, yıldız.
Çerez konusu.
Bakabilir miyim? Noel şeyde. Siz bunu nereden aldınız?
Bu Alman malı. Bunlar gezmişler.
Siz nereden buldunuz böyle?
Tamam, bunu açayım.
Tamam Gamze yavaş.
Hop. Sesler geliyor.
Adana Demirspor forması.
Ya. Teyze.
Ha, çanta mı geldi?
Evet.
Ha, çok iyi.
Teşekkür ederim.
Hem Handarbeit.
de en güzelini.
Amma dans et.
Altı.
Oo, altı. Seç bakalım.
Hangisi?
Burası
Tülay ablanın attığını en üstteki.
Hadi bakalım.
Den kleinsten ist meistens das
Ich weiß, was das ist.
Aa, hediye var
Aa, çok bir şey var.
Oo. Oo.
Ne abla?
Aa.
Pasta, ekmek, et, balık.
Ay çok merak ettim.
Anne, guck mal, das ist Papa.
Oo.
Aa, bugün de lazımdı bak.
Teşekkür ederim. Dikkat kırılacak bir şey.
Evet.
Kırılacak bir şey sanki.
Evet.
Tabak tabak.
İki tabak, aber
Oh.
Soslar birbirine karışmasın diye Gamze tabağını
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Richtig gut spielst du Bingo.
60.
60.
60.
60.
Bende var.
Bende de yok. 60.
Atma Taylan.
Hadi bir daha de çevir Taylan çevir.
Öğrendin mi artık? Ya bak aldı yine gitti.
68.
68.
Ich hab.
68.